Peki o zaman şunu da hemen sorayım. Yine AK Parti içerisinden biliyorsunuz Numan Kurtulmuş'un açıklamaları var. AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi Murat Baybatur'un açıklamaları var EYT ile ilgili. Baybatur Haziran'ı işaret etti. Numan Kurtulmuş yine bir sıralamadan ve öncelikten bahsetti. Çelişkili çelişkili açıklamalar. Birbiriyle hem çelişiyor, uyum gösterdikleri noktalar da var ama ne diyorsunuz bu açıklamalara? Yani bu EYT'lilerin sinir uçlarıyla daha çok oynuyor bu açıklamalar ama ne diyorsunuz bu çelişkili açıklamalara?
Ya aslında şöyle, EYT'lilerin sinir uçlarıyla oynayan bir açıklamadan ziyade emeklilikte yaşa takılanlar konusunda dün Twitter'da paylaştım. Sayın Cumhurbaşkanı en son 2019'da ne demişti? Emeklilikte yaşa takılanlar yasası seçimi kaybetmemize neden dahi olsa biz bu konuyla ilgili herhangi bir çalışma yapmayacağız demişlerdi. Ama gelinen noktada emeklilikte yaşa takılanlar konusunda şu anda çalışma yapılıyor. Geçmiş programlarda da söylemiştim. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili finalde son açıklamayı da Sayın Cumhurbaşkanı yapacak. Çünkü süreç buraya kadar geldi. Bugün ülkemizde seçime gidiliyor artık biliyorsunuz. Bir dahaki sene normal zamanda seçim var. Şimdi muhalefet partileri oy isteyecekler. İktidar partisi de diyecekler ki biz devam edelim. Bir 5 yıl daha ülkeyi yönetelim. Peki neden iktidar partisine vatandaşlar oy vermesin? Evet, ekonomi kötü diyebilirler. Bir de işte EYT yasasını çıkarmadınız diyebilirler. EYT yasasını çıkardıklarını biz düşünelim seçimden önce. Biraz da Türkiye'ye para gelse, esnafa biraz uygun krediler verilse, çiftçiye krediler verilse, yani bir şeyler böyle rayına girse, yoluna girse, öyleyse muhalefete neden oy verelim ki diyecekler olabilir. Bu nedenle hükümet de EYT konusunu çözmek istiyor.
Evet.
Muhalefete bir şey bırakmamaya çalışıyor. Şu anda mecliste bir yasa geliyor. O da benim elimde. Kurumlar vergisi, gelir vergisi, kurumlar vergisinde ve KDV'de değişiklikler var. Mesela o yasanın içerisinde muhtarların aylıkları en düşük asgari ücret seviyesinde olacak. 4253. Bu hafta meclise gelecek. Artık yasalaşır.
Emeklilerin de mi? Emeklilerin de mi?
Hayır, hayır.
Yok.
Emeklilerin değil,
Sadece muhtarlık.
muhtarların aylıkları. Yani emekli olmuş olsa bile muhtara 4253 lira muhtar olduğu için bir para verilecek.
Ha.
Emekli aylıklarından bahsediyorum. Emekli aylıklarından değil, muhtar aylıklarından bahsediyorum.
Anladım.
Şimdi buna benzer yasalar da gelmeye devam ediyor. Seçimden önce EYT de onlardan bir tanesi olabilir. Ve bu durumda yani şöyle bir şey, AK Parti'nin AK Parti demokrasiye inanmıyor, işte ülkeye zarar veriyor.
İnşallah.
Şu anda ihaleleri sadece 5 tane aynı şirket alıyor. Onun dışındaki kişiler ihaleleri alamıyor. Yani Türkiye'de yolsuzluk var falan filan bir sürü şey sıralayabilirsiniz. Ama bunlardan ayrı milletin bazı konularla ilgilenmediğini görüyoruz Şebnem Hanım.
Evet.
Yani milletin derdi şu, bunu şu anda bizi izleyen kişilerin çoğu ya benim için bu geçerli değil diyebilir. Herkesi katmıyorum. Sizin için geçerli olmayabilir ama emeklilikte yaşa takılanlar yasası çıktıktan sonra AK Parti'ye ben oy vermek istemiyorum deyip oy verecek olan çok kişi var.
Evet, tabii. Yani.
Yani AK Parti ile bir gönül bağı kurmuş. AK Parti'ye oy vermek istemiyor. Şu anda çok kişinin kızdığı konularla ilgili AK Parti'yi suçlu da bulmuyor, eleştirmiyor da. Ona göre normal. Ama o kişi sadece EYT konusunda AK Parti yasa çıkarmadığı için oy vermeyebileceğini söylüyor. Ama yasayı çıkartırsa oy vereceğini söyleyen kişiler de var. Bu nedenle emeklilikte yaşa takılanlar konusunu AK Parti'nin artık üst düzeyde ele almasının nedeni bu.
Var, evet. Hı.
Seçime giderken seçimi nasıl kazanırım? Muhalefete nasıl meydan bırakmam? Yani şimdi bizim söylemlerimizle yani aynı şeyleri söylüyoruz aslında. İzleyen kişiler de ya hep aynı şeyleri söylüyorsun diyebilirler ama şimdi aynı düşündüğüm konuda farklı bir şey de söyleyemem.
Öyle, tabii ki. <chuckles> Evet.
Yani nasıl söyleyeyim ya ben geçen ay böyle düşünüyordum da bu ay da böyle düşünüyorum da diyemem.
Evet.
Düşüncelerimiz aynı çünkü bu konuda. Erken seçim olsaydı şu ana kadar her şey farklı olurdu. Erken seçim olmayacağı için özellikle bakın Mayıs ayında Maltepe mitingine bugün ben yine emeklilikte yaşa takılanlarla görüştüm. Önemli kişilerle görüştüm. Mayıs ayında yapılacak olan mitinge Sayın Kemal Kılıçdaroğlu katılabilirmiş.
Evet.
Sayın Meral Akşener katılabilirmiş.
Hı hı.
O kişilerin katılması diğer muhalefet partisi milletvekilleriyle beraber, il ilçe başkanlarıyla beraber, hep beraber katılmaları, orada 2-3 milyon kişinin bir araya gelmesi demek, seçim öncesinde orada bulunan AK Partililerin de yani bir nevi AK Parti'ye bir gözdağı vermesi anlamına gelecek. Şimdi o meydanda bulunan herkes muhalefet partisine oy verecek kitle değil.
Tabii, kesin.
Oraya geleceklerin yarısından çoğu AK Parti'ye oy veren bir kitle.
Evet.
Ama orada bir araya gelmeleri demek iktidar partisini tedirgin edecek bir durumdur.
Hı hı. Kesinlikle.
Özellikle 15 Mayıs'ta Maltepe mitingiyle beraber o kalabalığı görürse şayet AK Parti o gün düğmeye basar.
Seçimde
Yani
Evet, ben de hani evet, sürekli onu vurguluyoruz yani orada herkesin orada olması lazım. Çok büyük bir kalabalık.
o kalabalığı görünce televizyonların hepsi, bir de muhalefet partileri de çok ilgi gösterip oraya liderleriyle katılırsa Televizyonlarda, sosyal medya, gazeteler, herkes buna yer verecek tabii haliyle.
Tabii. Tabii.
Bununla beraber de süreç tam anlamıyla başlayacaktır diye düşünüyorum 15 Mayıs'tan sonra. Ve yasa çıkacak.
İnşallah. İnşallah.
Yasayı AK Parti mi çıkartır? Millet İttifakı AK Parti kaybeder ya da Cumhur İttifakı kaybeder, Millet İttifakı mı çıkar? Ben oraları bilmiyorum. Ben sadece şunu, kim kazanır, kim kaybeder işin o boyutunda hiç değilim şu anda.
Hı hı.
Çünkü ben seçimi kim kazanacak boyutunda değil. Biz sadece EYT yasası nasıl çözülürdeyiz ya.
Evet.
Emeklilikte yaşa takılanlar konusunu bunu gören iktidar partisi yasayı çıkartır. Bunu gördüğü anda yasayı çıkarmıyorsa seçimi kaybetme ihtimali biraz daha fazlalaşır. Ama muhalefet de kendini böyle çok rahat da bulmamalı. Çünkü yani millet de destek verecekse yasayı çıkarması için destek verecek.
Tabii ki.
Yani bu nedenle de 2022'nin sonu, 2023'ün başı bu konuda çok böyle kilit bir dönem.
Tabii ki öyle. Evet. Ben ayrıca şunu da düşünüyorum açıkçası. Sizin de ifade ettiğiniz gibi hani o 15 Mayıs'taki mitingde eğer gerçekten de bütün siyasetin yönünü o alana çevirebilirse EYT'liler, yani o kalabalığı oluşturabilirlerse, o tepkiyi ortak bir ses olarak milyonlarca insan aynı anda verirse, açıkçası ben Haziran ayında meclis kapanmadan AK Parti'nin bu konuda bir girişimde bulunabileceği ihtimalini de düşünüyorum. Yani sizin de söylediğiniz gibi o kalabalık AK Parti'yi tedirgin edecektir ve belki de çünkü emeklilikte yaşa takılanların ve özellikle federasyonun son günlerde yaptığı çalışmalar özellikle bunun üzerine. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi kapanmadan Haziran ayında EYT yasası çıksın üzerine çalışmalar yapıyorlar ve bununla ilgili de ciddi bir baskı oluşturuyorlar. O yüzden de bana kalırsa belki de o mitingden sonra dediğimiz gibi olursa, orada yeterli kalabalık olursa, çoğunluk olursa ve bütün siyasi muhalefet partileri de orada olursa, ki olacaklarını ben de düşünüyorum, Haziran ayında belki de bununla ilgili AK Parti bir hamle yapacaktır gibi geliyor. Bilmiyorum. Yani inşallah öyle olur.
Yapacaktır Şebnem Hanım, yapacaktır. Bu arada şunu da söyleyeyim. 15 Mayıs'ta ben de Maltepe miting alanında olacağım.
Biz de. <chuckles>
Konuşmacılardan biri olabiliriz. Bugün de görüştüm. Büyük ihtimalle konuşmacılardan bir tanesi biz olacağız. Ben de bununla ilgili daha kapsamlı bir hazırlık yapacağım. Çünkü gerçek anlamda bu konu nasıl çözülür? Ne kadar bir maliyeti olur, kaynak ne olur, kaç kişi emekli olur, kalan kişiler nasıl emekli olur, öncesinde EYT'li olmuş, yaşa takılmış, emekli olmuş, bu kişilerin sorunları nasıl çözülür? Ben de orada böyle bir 10 dakika, 15 dakikalık maksimum belki 10 dakikalık bir konuşmayla bunların nasıl çözüme kavuşacağı konusunda bir hazırlık yapacağım. O gün de orada anlatacağız büyük ihtimalle.
Evet.
Emeklilikte yaşa takılanlar artık inanıyorlar.
Emeklilikte yaşa takılanlara muhalefet partileri ve artık iktidar partisi siz de haklısınız demeye başladı. Sadece öncelik sıralamamız var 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 denildi. Şimdi öncelik sıralamasında seçime doğru da sıra emeklilikte yaşa takılanlara geliyor. Bugün yine ofisime bir kişi geldi. Şebnem Hanım.
Hı hı.
Normalde EYT'li kendisi. Prim gün sayısı 7000'e yakın prim günü var. Özgür Bey, yasa çıkarsa ben emekli olabilir miyim? Yasa çıkarsa sizin 9000 güne primlerinizi tamamlamanız gerekiyor. Neden? Dedim siz Bağkur'dan emekli oluyorsunuz. Ya, Sosyal Güvenlik Kurumu birleşmedi mi?
He.
Ya Sosyal Güvenlik Kurumu birleşti ama 2006 yılında.
Evet.
Hala insanların bunu bilmediğini benim yanıma gelip anlatınca anlıyorum Şebnem Hanım. SSK, Bağkur, emekli sandığı 4A, 4B, 4C oldu.
Ya.
İşte siz Bağkurlusunuz, son 1261 gününüz. Ne yapacağız öyleyse Özgür Bey? Ben EYT yasasını bekliyorum. Çıkarsa ben emekli olamayacak mıyım? Ya yasa çıkarsa siz 2000 gününüzü yaklaşık eksiniz var. 2000 gününüzü tamamladığınızda 7 yıl sonra emekli olursunuz. SSK'dan hemen emekli olur muyum yasa çıkarsa? SSK'dan da hemen çıkarsa emekli olamazsınız dedim.
1261 gün.
261 gün tamamlayacaksınız. Ya ben EYT'yi bekliyordum dedi. Bakın EYT ile beraber şimdi 8 Eylül 99'dan önce sigortalı olmuş mu?
Ya hayal kırıklığı.
Olmuş. EYT'li mi? EYT'li. Yasa çıkarsa emekli olacak mı? Olamayacak. Çünkü Bağkurlu Bağkur'dan 9000 güne tamamlaması için 7 yıl eksik. SSK'ya geçip SSK'dan 3,5 yıl sonra yasa çıksa da emekli olabilir ama 3,5 yıl prim ödeyecek. Günü eksik mi? SSK'dan değil, fazla günü var. Ama bu kişiler planlama yapamamış. Bu yasa çıkar, çok kişi emekli olur. Çok kişi de planlamasını yapamadığı için ya boş verin bu yasa çıkmaz mıkmaz diye diye yasa çıktığında ortada kalacak.
Yani gerçekten öyle. Bunun tabii detaylarını yine yeni yayınlarda, yeni videolarda konuşacağız. Emeklilikte yaşa takılanları çok konuşacağız daha ama ben yeniden bir çağrı yapmak istiyorum arkadaşlar. 15 Mayıs'taki miting çok önemli. Nerede olursanız olun gerçekten de bu mitinge katılmaya çalışın. Emeklilikte yaşa takılanlar için son virajdır, önemli bir virajdır. O yüzden hepinizin orada bir şekilde şartlarınızı zorlayarak orada olmasını gerçekten de istiyoruz. Biz de orada olacağız. Büyük bir ihtimalle sahnede de sunumu ben gerçekleştireceğim Özgür Bey. Sizi ben anons <laughs> edeceğim her zaman olduğu gibi orada da. İnşallah güzel geçecek. İnşallah hep birlikte orada sesimizi duyuracağız.